Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugünlerde birçok köyde çiftçiler Prodonya'nın çok büyük zarar verdiği konusunda şikayetleri olduğunu söylüyorlardı. Ben de bu sebeple tarlamı kontrole geldim. Şu an bakıyorum, hakikaten dedikleri gibi Prodonya e, var. Yalan yok ama e, verdiği zararları da görüyorsunuz yapraklarda. E, şuradaki gördükleriniz tekleme de olsa var şey olarak. Yalnız en çok zararı şurada aşı yaptığımız bir yer var. Orada vermiş. Yani taze olan, sonradan çıkan hatır bulmuş, oradan şey yapmış. Şunlar mesela taze olan dediğim. Evet. Burası aşı yapılan yer, yani diğerlerinden farklı. Bunlar taze olduğu için bunların içerisinde var. Yalnız geldiğimde burada hep kuşlar vardı. Sanırım seçiyorlardı. Evet, bakın bir tanesi burada. Görüyorsunuz herhalde. Alayım ben şöyle. Evet. Koskocaman bir tane. Artık buna zaten ilaç da işlemez ki. Bu kadar büyümüş. Mecburen. Bir de şöyle aşı olan taze yerde çıkıyor. Burada var. Artık buna ne yapacağız? Gidip bir danışacağız, soracağız. Ne yapmamız gerekiyor onlardan öğreneceğiz bunu. Durum bu. Ama aşırı var mı? Yok. Tarlanın diğer taraflarında pek göremedim. Yani kalın dallarda yemiş bırakmış. Onlar gitmiş. İşte tazeye geçmiş artık. Herhalde bundan sonra pek zarar verir mi vermez mi bilemem.